Merhaba arkadaşlar, Yemek Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en hafif, en lezzetli tatlıyı yapacağız. Trileçe yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi 5 adet yumurtam var. Şöyle bir bardak şekerimi ekliyorum. Bunları beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Köpük köpük beyaz olana kadar çırpacağız arkadaşlar. Köpük köpük olan arkadaşlar yumurtalarımız, şekerimizi çırptık. Şu şekilde bir bardak un ekliyorum. Bir yarım bardak daha ekleyeceğiz. Şöyle yarım bardak daha ekledim arkadaşlar. Kabartma tozu ve vanilyasını ekleyeceğim. Vanilyamızı ekliyoruz. Şöyle kabartma tozunu da ekledim. Güzelce karıştırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alacağım. Şöyle havasını söndürmeden yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle havasını söndürmeden karıştırdığımız harcı yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Böyle tepsimize serdik arkadaşlar. 170 derece fırınımıza atıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi 4,5 su bardağı sütüm var arkadaşlar. Sosu için 5 kaşık da şeker ekleyip çırpacağız bunu. Şöyle 3 kaşık ben öncesinden eklemiştim. 2 kaşık da şimdi sizinle beraber ekledim arkadaşlar. Kremasını da ekleyip çırpacağız. Şöyle bir pakette kremamızı ekliyoruz. Bunları bir güzel çırpacağız arkadaşlar. Şöyle güzelce çırpıyoruz şeker eriyene kadar. Şekerini erittiğimiz sosu arkadaşlar dolabımıza alıp dinlenmeye bırakıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi karamel için şöyle görmüş olduğunuz gibi bir çay bardağı dolusu şekerimi ekliyorum. Eriyene kadar bunu karıştıracağız. Gördüğünüz gibi karamelimiz kısık ateşte yavaş yavaş eriyor. Evet arkadaşlar, şekerimiz eriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi kremamızı da ekleyip altını kapatıyoruz. Şöyle kremamızı da ekliyoruz. Arkadaşlar bu arada kremamızı da ekledik. Karıştırıyoruz. Kremamız açıldı arkadaşlar bu şekilde. Şimdi dinlenmeye alıyoruz. Altını kapatıp dinlenmeye alacağız. Evet arkadaşlar, fırından çıkardığımız trilçemiz biraz soğuduktan sonra ters çevireceğiz. Ters çevirmiş olduğumuz keki arkadaşlar çatal yardımıyla şöyle deliyoruz. Görüyorsunuz sünger gibi oldu. Kepçe yardımıyla hazırladığımız süt sosunu üzerine geçireceğiz. Şöyle her yerine gelecek şekilde.
Süt sosunu her yerine gezdirdik arkadaşlar. Şimdi sütü çekmesini bekleyip krem şantisini ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 1,5 bardak süte 2 paket krem şanti koyuyorum. Bunu bir güzel çırpacağız. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz krem şantiyi şimdi kekimizin üzerine sürüyoruz. Şöyle koyduğumuz krem şantiyi yayacağız güzelce. Tepsimizin her yerine yaydığımız krem şantinin üzerine şimdi karamel sosumuzu döküyoruz. Her yerine yaymış olduğumuz karameli görüyorsunuz. Şimdi süsleyeceğiz arkadaşlar. Üstüne şöyle krem şanti ile çizgi yaptıktan sonra süslüyoruz. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane görünüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trileçe oldu. Pankekimiz de böyle gördüğünüz gibi puf puf oldu. Bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Yemek Şahane kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.